Kavruk, hoş geldin.
Sancar Efe'yle ayrılmışsınız ya. Belki dedim ağlayacak bir omuz ararsın.
Ya sen ne güzel bir dostsun ya. Hoş geldin.
Selamla. Ben de yalı gazı.
Bak bak. Allah'ım ya. Allah'ım kıskanırmış bir de gel. E hadi gel.
Alacak kuş iyi mi sen, bir gözlerinin altı çökmüş gibi.
Yorgun ve uykusuzum Kavruk. Ondandır.
Sen de. Kız Gavruk, yorgunluğa iyi gelen ot var mı da?
Vallahi ben yorgunluğa iyi gelen ot var mı bilmem de şöyle sinire strese iyi gelen bir otunuz varsa alırım bir bağ.
Var kız var. Feride Efe bugün dedi bana. Hatta kayınlama içireceğiz. <laughs>
<laughs> Yaparım gari, gelin kaynana karşılıklı içersiniz. Hakikat diyorum ben. Alacak kuş iyi mi sen?
Kavruk iyi değilim biliyorsun. Ama ben bunları konuşmak istemiyorum. Elvan, sen bugün telefonda işten filan bahsetmiştin. Ne oldu? Hadi anlat bakayım.
Heh. O zaman beni iyi dinleyin. Şimdi Gavruk, sen de bu ot işlerinden anlıyorsun değil mi? Heh. E Feride Efe her ne kadar sanatımı satmam, sanatımı satmam dese de sen satarsın. E satıveren kadınlara şu sinir şeysinden bir güzel yumuşatam onları. Değil mi? Ne ayakta dikiliyorsun Gavruk? Otursana.
Heh, ne diyorsun Elvan yenge, anlat bakayım.
Ne diyeceğim? Kendime iş arıyorum.
Otlarla mı?
Olmaz değil mi? Kız otla çayla ev mi geçindirili? Geçindirilmez ki.
Aslında olabilir biliyor musun Elvan?
Gerçek mi?
Gerçek tabii. Şifalı bitkilerle, yağlarla bir çeşit fitoterapi atölyesi açabiliriz sana.
Af buyur fitenerapi. Kız gülme. <laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım he. <laughs> Neyse bu bu dediğinle ev kirası ödenir mi?
Ya Elvan deli misin? Showroom bile açarsın. Uluslararası piyasaya bile girebilirsin.
Yani kiramı ödeyebilirim.
Elvan, bak şimdi. Bitkilerle olan tedavi yöntemine fitoterapi deniyor. Uçucu yağlarla olan tedavi yöntemine de aromaterapi deniliyor. Avrupa'da bu oldukça yaygın. Hatta insanların burada da ilgisini çekiyor biliyorum. Ama bunu öyle e, tıp hizmeti gibi düşünme. Daha çok böyle kozmetik yönünü düşün.
Nasıl?
Şimdi ben diyorum ki Feride Efe'nin ilmiyle pozitif bilimi birleştirsek, bir de uzman kimyager bulsak, bir fitoterapi ve aromaterapi atölyesi açsak nasıl olur?
Pozitif ne edecekmiş? Ben aroma fitoda kaldım.
Elvancığım, diyorum ki kadınların sadece sinirlerini değil, ciltlerini de yumuşacık yapalım diyorum. Böyle doğal kremler, losyonlar, maskeler diyorum.
He şimdi benim anlayacağım dilden konuşmaya başladın kız. İyi süper fikir bu. Bayıldım. Gel bir sarılayım. Hem kiramı da öderim.
Oo. Bir işe gidiyorum hemen sarmaş dolaş haller. Görüyor musun kavruk?
He. Ağadan iş çeviriyorlar.
Agadan iş çevirmek deyince aklıma kim geldi biliyor musun?
Kim?
Kim olacak? Gediz Ağa. Senin için ortalığı yangın yerine çevirdi değil mi? Geçen gün ne etti biliyor musun? Bir baktım bu kızı arayıp duru. Neymiş? Takılam demiş. Bak bak bak. Eme çok iyi etmişsin kız. Suratını telefonu kapamakla. Gel bir alnından öpem seni. Gel. Heh. Mua! Aferin. Kız takılmıyorsun değil mi ondan?
Ay yok canım. Görmedim bile ne zamandır zaten.
E, sorgu bittiyse ben yatabilir miyim artık? Çok uykum var da.
Kıyamam ben sana. Hadi git yat.
E, siz de sabaha kadar oturup uykusuz kalmayın ama.
Ben bu gece heyecandan uyuyamam ki. <laughs> Gavruk, sen ne diyorsun?
He.
Gavruk, diyorum ki beraber kendi işimizin patronu olmayan mı?
He he ol, oğlum ya. Ol tabii, neye olmasın.
Ben gidem çay koyayım. Şu işi bir kutlaya.
Kavruk. Elvan'ın coşkusuna ortak olur musun lütfen?
Paylaşamıyor musun coşkusunu coşkusunu? Yarın belki Efen benim mahpusa düşecek.
Ben de deliriyorum. Ama bu kız bana eltilik yapmaktan daha iyi bir hayat hak ediyor. Şimdi şu kız işini gücünü kursun. Bir boşansın. Biz de ona destek olalım, olur mu?
Doğru diyorsun.
Mis gibi çayımızı içeriz birazdan.
He he.